Efsane bir olayımız var abi. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ee, bu şanslı otomatı alacağız abi. Elmaslı otomatı alacağız, tamam mı? Son iki dakika kaldı. Bak abi doksan sekiz doksan sekiz diye bu kıyafet alacağım. Yoksa normalde hoşuma gitmedi. Şimdi altın otomatlara e, şey geldi arkadaşlar. yirmi tane var. Şöyle karakter çıkarsa on on şey alacağız. İnşallah full karakterle gideriz. E, elmaslı otomatı alacağım oradan. Evet basalım abi. Bunu çıkartmıştım zaten. Hadi bir karakter ver. Allah'ını gözünü seveyim ya. Hadi bak acı uğraştırma bizi. Ver şu karakterleri. Aa verdi bir tane. Ya abi. Ver ya. Vermesen ne olacak? Öleceğim mi ya? Aha on tane aldık buradan. Tamam on altı. Alamayabiliriz arkadaşlar. Alamayabiliriz. Karakteri ver. Verdi. İşte bu. İşte bu verdi. Tamam abi. kırk dakikamiz oldu. Şimdi abi alamıyoruz değil mi? Bir bakalım. Alamıyoruz. Çıkarsa da alamıyoruz. Aha! Çıkarsa bir tane alabiliyoruz. Bir tane alabiliyoruz abi. Allah'ım ne olursun ya Rabbim çıksın ya. Abi gel şu altın otomata. Allah'ım ne olursun gelsin ya Rabbim. Şunları bana ver ya Rabbim, ne olursun Allah'ım. Şöyle basalım abi. Bir kere çevirebiliyoruz. Bastık. Verdi mi? Aha, aha geldi. Geliyor. Geliyor. Allah belanızı versin ya. Aa iki bin tane daha kaldı lan. Hadi bak ver abi. Vermiyor abi, vermiyor. Ver oyun ver. Oyun ver. Oyun yaptırma ver. Oyun bak ver. Son iki. Ver artık ver. Ya neden vermiyorsun ya? Aa verdi verdi. İşte bu işte bu işte bu. Tamam iki tane daha çevirebiliyoruz. Bak verirse var ya süper olur. Ver. Vermedi. Hemen gidelim alalım ya. Kasamızdan. kırk altı tane abi. doksan dokuz lucky. Yapıyoruz abi. doksan dokuz lucky yapıyoruz. Neredeydi lan? Heh. Aldık bro, aldık. Şuradan bir yerden bir elmas otomat verse var ya. Ne güzel olur be.
Aldık abi. Allah'ım ne olursun versin ya. doksan dokuzdaki de çıksın ya. Haydi bismillah. Bastık abi. Kırmızı yok. Son bir tane abi. Bir tane elmaslı otomat. Bir tane. Bir tane altın elmaslı otomat ya. Hiç mi bir yerde yok ya? Şöyle bakalım. Hiç mi bir yerde olmaz abi? Abi arkadan da sesler geliyor ya. Olmaz böyle. Abi belki şurada belki bir şeyler vardır ya. Allah'ım takas mağazası. Yok abi yok. Yok. Tamam yok yok. Hop hop. Hop hop. Hop hop'u da oynarız abi. Kaç dakika? dört dakika olmuş. Arkadaşlar bu videoyu on like atarsınız. Yarın Allah çarpsın ki ekiple birlikte ee, şey geliyor. Büyük, orta, küçük. Efsane abi. Başlayalım o zaman. Bu nasıldı lan? Basılı tutup fırlatıyorsunuz abi. Heh. Basılı tut, fırlat. Basılı tut, fırlat. Basılı tut, fırlat. Ya niye olmadı? Gitme parası. Ekstra şans için mi? Harca. Oha. <laughs> Ya çık şuradan ya, sinirimi bozdu bu. Ya bir yerde bile olmaz mı ya? Bir yerde bile olmaz mı ya? İyi kamal sandığı. Arkadaşlar bundan geliyor. Bak bundan gelecek abi. Varsa gelir. Varsa gelecek. Google'a geldi. Google'da mıyız? Google'dayız. Abi arkadan haber sesi geliyor. Bu ne ya? Aha. Şöyle döndür, döndür, döndür. Neyse. Bakalım içinde neler var. Elmas otomat yok mu? Bu kutuların içinden bir şey çıkar abi. Bastım. Pet ne? Allah'ın belası ya. Pet ne ya? Mama veriyor bize ya. Kraker veriyor ya. Lan. Telefon bayağı kasıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bir fire atlamamız var mı? Ya da yok ya. Bravo mı girsek? Evet arkadaşlar şimdi Bravo giriyoruz. Efsane şeyler çıkarttık abi. Bravo giriyoruz. Evet arkadaşlar Pem'le bir görevimiz varmış. Aa, bu videoda bir mega kutu açacağız abi. Bu videoda bir mega kutu açacağız. Şimdi Pem'le bir görevimizi tamamlayalım. Oha adamlarda neler var ya.
Gelsinler abi. yirmi dört düşmanla yok etmek yani zor ya Pembe. Pembe oha ya, Allah'ın belası. Yok abi Janet işim alır ya Janet. Janet diğer hesap oğlum, onun sesini kısak biraz ya. Hop alırız mı? Allah'ım ya. Biraz açak da. Aha Janet. Ya Janet git lan. Abi hile adam ya, hile hile. Ha ha ha, gel gel gel. Lan yo. Gel gel gel. Gel, gel lan buraya. Ya eş bir yürü git ya. Abi bir adam bile alamadık ya. Aha aldık aldık aldık. Tamam tamam tamam. Tamam Sprout gel. Aa Pamela dibine gireceğiz ya, dibine. Şşş. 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 Onlar buraya gelecek. Gel bakayım lan. Gel lan buraya. <laughs> Ya. Haydır Allah, haktır Allah. <laughs> Ne oldu lan gerizekalılar. Hop abi ben alamadım. Janet kardeş. Şimdi pusuyoruz abi. Hayır, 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 hayır. Pusuyoruz abi, tamam mı? Selamünaleyküm Sprout. Sprout benimdir abi. Sprout benim işim. Otis al at. Helalsin be Otis. Otis koruyoruz seni. Otis koruyoruz. Otis. Otis kaç kardeş. Allahu Ekber. Janet. Janet gel buraya. Şuna bindirdik. Bas. Hop. Janet Sprout. Ya hak. Hadi bakayım. Lan Allah. Sıçtık ha. Şöyle bir gönderelim bizim takıma. Belki ihtiyaçları olur. Hayır hayır hayır. Sprout'a bulaşma lan. Sprout'a bulaşma. Abi bu elde neler oluyor? Oha sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar bu el yenildik. Eksi üç aldık. Bakalım. dört ve e, ooo tamam tamam tamam. beş düşman. Şimdi diğer ele geç. Abi bu el kolay ya. Bu el kolay. Yalan.
Şşş, şşş. Git lan buradan. Sen ne? Sen eve adamsın kardeş. Gel gel gel. Gel gel, ben senin kafanı uçuracağım gel. Lan eve var ya. Tamam iyileşelim abi, iyileş iyileş iyileş. Beni niye öldürüyorsun? Abi eve. Ne yapıyorsun? Gerizekalı. Oğlum next var ya, ben seninle var ya. Evet arkadaşlar tamamladık. Diğer ele geçiyoruz şimdi. Aa, Otis çıktı ya. Abi bak Bonnie, Bonnie, Bonnie bu sefer deli ediyor abi beni. Bir kişi öldürdük arkadaşlar. Lan videoyu durduramam. Hadi abi, Allahu Ekber. Ben de, ben de, ben de. Can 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 bas, can bas, can bas, can bas. Oh oh oh, can bas, can bas, can bas. İşte bu be. Evet arkadaşlar tekrar oynuyoruz. Ee, durumlar böyle. Başlayalım hadi. Abi öldük ya, öldük. Bekleyin arkadaşlar, ultim doldu şimdi, ultimi basacağım ve iyileşeceğim. Sık abi bana, sık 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 sık. Düşman yok et. Aldım lan. Feng'i aldım lan. Helal olsun bana. Anne öpücüğü tamam mı bu? Anne öpücüğü hayırdır? Tamam. Oo. Meg hallediyor her şeyi bro. Lan Amber bana beni yakıyor. Tamam iyileş. İyileş. Ne yapıyorsun sen kanka? Abi ya. Gel bakayım gel. Evet. Evet arkadaşlar on bir kişi daha öldürüp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar bir görevimiz bitti. dört düşman yok edip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar dört düşman daha yok ettik. kırk beş kupa aldık. bin sandık aldık. yirmi. Abi mega kutuya gelememişiz. Açalım hemen şunları. elli dört tamam. Okey. Okey baby. O zaman biz de şey Crow'a veririz. Crow baba. Şimdi bakalım görevlerimize ya. Görevlerimizde neler var? iki yüz ellilik görev yaparsak yeter abi. beş savaş kazan ama nerede? Nerede? beş savaş kazan sadece. O zaman çift saçmadan ben bir savaş kazanıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir savaşımızda kazandık. Abi mega kutu açacağız şimdi. Çok heyecanlıyım. Heyecan bastı ya. Açıyoruz arkadaşlar. Yaladık, parmağımızı bastık. Hadi bismillah. altı. altı yazdı.
Abi karakter vermiyor, tamam. Oo, Byron! Byron çıktı! Byron! Byron gizemli karakter Byron! İşte bu be, işte bu, işte bu! Byron! Byron'umuz hayırlı olsun arkadaşlar. Efsane ya. Abi ben dedim bir şey çıkmaz dedim ya. Byron X. Ulan Byron X. Ulan Byron X, daha yeni mi çıkıyorsun lan sen? Abi evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Yarın sabah eğer on like gelirse bir videoya, yarın sabah çekiyorum abi. Nefes nefese kaldım. He, on like gelirse yarın büyük küçük orta çekeceğiz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.